Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Ömer Öcalan.
Sayın Başkan, değerli halkımız, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Aslında yaşamın tümü tercihler üzerine kuruludur. Şu an mevcut iktidar da bu tercihlerini iki bin on beşte değiştirdi. iki bin on beşten önce bambaşka, iki bin on beşten sonra da bambaşka bir role büründü. Bakınız, cezaevlerinde şu an büyük hak ihlalleri yaşanmaktadır. Düneyinde İmralı cezaevinde bulunan e, Sayın Abdullah Öcalan, Sayın İbrahim e, Ömer Hayri Konar, Sayın Veysi Aktaş, Sayın Hamili Yıldırım'ın aileleri buradaydı. Uzun bir süredir büyük bir tecrit İmralı cezaevinde devam ediyor. Şu an bahsedilince tedirgin olduğunuz duruma nasıl geldiniz, nereden geldiniz? Çözüm sürecinde arkadaşlar. Tarih on altı Aralık iki bin on iki. MİT Müsteşarı Hakan Fidan İmralı Adası'na giderek Öcalan'la görüşmüş. yirmi dokuz Aralık iki bin on iki. O dönemin Başbakanı Sayın Erdoğan T R T'nin canlı yayında İmralı ile görüştüklerini açıkladı. üç Ocak iki bin on üç B D P'nin heyeti Ayla Akat, Altan Tan, Ahmet Türk İmralı Adası'na gidip görüşme gerçekleştirilmiş. Ve buna benzer onlarca tarihi var. Ta ki iki bin on dördün Ekim ayına gelince şu an muhalefet partisinde şikayet ettiği Milli Güvenlik Kurulu neden ülkenin ekonomik yapısı üzerinden bazı şeyleri dizayn etme eleştirisine katılıyoruz? Katılmadığımız nokta bu Milli Güvenlik Kurulu iki bin on dördün Ekim ayında da çöktürme planını devreye koydu. Ülkeyi bambaşka bir atmosfere çevirdi. Milli Güvenlik Kurulu aslında devletin aslı sahibi, buralarda biraz işin gölgesi gibi, işi meşrulaştıran bir alan gibi görülüyor. Biz Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan, ülkeyi çıkmaza sürükleyen kararların karşısındayız. O kararlardan şimdiye kadar bu ülke gün yüzü görmedi. Biz tabii ki buradan Adalet Bakanlığı'na da, Adalet Bakanı'na da Abdülhamit Gül'e sesleniyoruz. iki bin on dokuzda yerel seçimlerden sonra İmralı cezaevine aile ve avukat görüşü yasağı yoktur. İstediği gibi gidebilirler. Adalet Bakanı acaba nerede? Hangi ülkede yaşıyor? Söylediği sözün arkasında durabilecek mi acaba? Yoksa Adalet Bakanı işin içinde yok mu? Farklı bir yapıyla adalet dizayn mi ediliyor? İmralı'da bir işkence ve tecrit rejimini kim koordine ediyor? Bunu hangi yapı nereden koordine ediyor? Bir an önce açıklanması lazım. Ateşle oynama noktasına gelmiştir. Bunlar ülkenin geleceğine zarar verecektir. Bakınız yirmi beş Mart iki bin yirmi bir tarihi. sekiz aydır aileler olarak Sayın Öcalan ve yanında bulunan diğer arkadaşlarından haber alamıyoruz. Bu meclis bu ülkenin kanunlarını, yasalarını çıkarıyor. Ama bu meclisten çıkan kanunlar, yasalar maalesef kişiye göre, şahsa göre. Bunu nasıl kabul edebilirsiniz? Bunu nasıl böyle açıklayabilirsiniz? Aile boyutu var, hukuki boyutu var. Bunun bir an önce tesis edilmesi gerekiyor. O çok övündüğünüz, güvendiğiniz seksen darbesinden sonra çıkarılan anayasadan, beğenmediğimiz darbe anayasasından bile doğan haklarımız var. Ama siyasal İslam'ın temsilcisi olarak kendini gören A K P rejimi her yönüyle bir zulüm ve zalim politikalarla bizi sindirmeye çalışıyor. yetmiş yaşına yaklaşan insanlardır. Bu intikam duygusu, bu düşmanca yaklaşım nereden geliyor? Seçim için bazı şeyler yapıyorsunuz. Olağanüstü dönemlerde girişimler yapıyorsunuz. Böyle mi olması gerekiyor? Ama siz aslında zarar veriyorsunuz. Toplumsal sorunların daha da derinleşmesine sebebiyet veriyorsunuz. Öyle milli duygularla, dini duygularla tabanımızı konsolide ederiz. Bir kısım alanı da bu ülkenin yurttaşı, vatandaşı saymayız, hukukun dışında tutarız anlayışı yanlış bir anlayıştır. Bu kafayla, bu zihniyetle başarıya ulaşmazsınız. Ekonomik, sosyal, siyasal sonuçları ortadadır. İçinde bulunduğumuz dakika itibariyle Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin kararları vardır. Bakınız işi bambaşka bir noktaya evirmişsiniz.
Acımasızca hareket ediyorsunuz ama bunun hesabını vereceksiniz. Seçimde de vereceksiniz. Siz bu kadar zalimane yaklaşırsanız bu halkın evlatlarına, otuz yıl yirmi beş yıl cezaevi yatıp tahliyesi gelenlere oraya kurduğunuz e, gölge yönetimler, gladio yönetimleri insanların tahliyesine izin vermiyor. altı ay altı ay uzatmaktadır. Siz hangi kafayla bunu yapıyorsunuz? Kimi korkutmaya çalışıyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Açık açık söyleyin. Biz sizi kanun dışına itmişiz. Bu ülkeden çıkan yasalar size işlemez. Bu ülkede çıkan yasalar İmralı rejiminde işlemez. Sayın Öcalan'la görüşme yapamazsınız. Ömer Hayri Konor'la görüşme yapamazsınız. Veysi Aktaş'la görüşme yapamazsınız. Çıkın bunu açık açık söyleyin. Gücünüz var. Her türlü gücünüz var. Yasalar lastik gibi kişiye göre değişiyor. Kaba gücünüz de var. Bunu da uyguluyorsunuz meydanlarda. Bundan birkaç gün önce İstanbul'da çocuğu yere yatırdınız, bir set emekçisini beynine de kafasına da sıktılar. Yarın İpeker'in duruşması var Siirt'te. Biliyoruz beraat edecek. Çünkü bu buranın bir e, burası gölge, buranın bir gerçekliği var. Buranın bir anlamı aslında yok. Parlamenter sistemde, demokrasi rejiminde buranın aslında en kıymetli zemin, halk iradesinin tecelli ettiği alan olarak görülmesi gerekiyor. Ama gelin görün ki çıkan kanunlar, çıkan hukuklar anlatılacak gibi değil. İş çığırından çıkmış. Ne yapalım yani? Adalet Bakanı'na haftada iki kere ben burada başvuru yapıyorum. Randevu görüşmesi için başvuru yapıyoruz. Avukatlar her hafta başvuru yapıyor. Aileler başvuru yapıyor. Düşmanlığın da bir ölçüsü vardır. Düşman olarak görebilirsiniz ama bir ölçüsü vardır. Düşmana da bir noktada şey etmek lazım. Bazı haklar vardır. Bunların önüne geçmekte fayda var. Şunu da belirteyim. iki bin on beşten şimdiye kadar uyguladığınız çöktürme planıyla bu ülkeyi bu noktaya getirdiniz. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp mitinglerde bir kurşunun fiyatı ne kadardır biliyor musunuz? Sonucu budur ey Türkiye halkı, sonucu budur. Bir merminin fiyatını biz bilmeyiz. Tabii ki bu savaşı finanse eden, bu çatışmayı derinleştiren, bu işi asker yöntemleriyle askeri yöntemlerle çözeceğini iddia edenler bu halkın yıllık bütçesinin yüzde yirmisini güvenlik politikalarına da peşkeş çeker. iki yüz elli milyar T L'yi yatırır. Kimi zengin edecek? Kim kullanılıyor arkadaşlar?
Uluslararası güçler, emperyal güçler tarafından kim kullanılıyor? Kim en çok silah alıyorsa o kullanılıyor. Kim piyon, kim maşa? Amerika'dan orasından F otuz beş, F on altısından tutun Suriye, e, Rusya'sından alınan S dört yüzler. Biz her zaman çözüme vurgu yapıyoruz. Demokratik yol yöntemler diyoruz. Gücünüz var. Bir zulüm politikası, bir vicdansız rejim olarak insanların üzerinden geçiyorsunuz. Bu yol yöntemler sonuca gitmeyecek. Tekrar vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar bir an önce bu durumdan vazgeçmek lazım. Bakınız elimde kronoloji var. iki bin on ikiden on beşe kadar. Söylemediğiniz söz yok. Geçmişinizi unutamazsınız. Aynı zamanda cemaatle olan geçmişinizi de unutamazsınız. Burada bugün hemşerimiz de yemin etmiş, kendisi Maliye ve Hazine Bakanı olmuş. Bakınız fotoğraflar yayınlanıyor. En azından çıkın söyleyin yani. Fotoğraflar var, somut deliller vardır. Kaçmayın deyin, biz hata yaptık, yanlış yaptık. Kötü yola düştük zamanda, şimdi yolumuzdan döndük. Buraya geldik deyin. Gücünüz var, yapıyorsunuz ama buna da emin olun. Emin olun. Çekinmiyoruz, korkmuyoruz. Haklıyız çünkü. Doğal doğuştan getirdiğimiz hakların iadesini istiyoruz. Bunu istiyoruz. Eşit yurttaşlığı istiyoruz.
Tamamlayın sözlerinizi.
Haklıyız. Eşit yurttaşlığı istiyoruz. Bu meclisten çıkan kanunlar herkese uygulanacak mı, uygulanmayacak mı? Gerçeklik budur. Birilerine uygulanacak, birilerine uygulanmayacak. Paşa gönülleri isteyince hassas süreçlerde, olağanüstü dönemlerde sağa sola ya da İmralı'ya yolunu açacaksınız ama onun dışında bu yanlış işler, bunlar kabul edilecek gibi değil. Doğru işler değil. Biz de artık bunları burada söylemeyelim ya. Yolunu açın, aile olarak, avukatlar olarak İmralı'ya gitmek istiyoruz. Görüşme gerçekleştirmek istiyoruz. Ne gerek var her gün, her gün, her gün biz de bunu söyleriz yani. Bu adaletsizliği, bu hukuksuzluğu dile getirmeye devam ederiz. Sizi gerdirmeye, sinirlendirme gibi bir niyetimiz de yok. Ama gerçekler bunlar. Bu gerçeklerle yüzleşin, kanunlara uyun, yasanın dışına çıkmayın. Yarın bir günde pişman